Çocukluk yaşatmak isteyen ebeveynler, çocukları için üzülerek odayı yeniden inşa etmeye karar verdiler. Kolayca soyulan gri duvar kağıdı yerine duvarları açık renkli boyayla boyadılar. İki duvarda yumuşak paneller kullandılar ve Fikir Home'dan bir karyola ve yumuşak bir yatak satın aldılar. Ayrıca giysilerini saklamak için yatağın altına iki çekmece eklediler. Yatağın üç tarafına özel kombine dolaplar yerleştirildi ve altlarında büyük eşyaları saklamak için sürgülü çekmeceler eklendi. Telefonları şarj etmek için başucuna anahtarlı prizler ve yatmadan önce ihtiyaç duyacağınız şeyler için bir tezgah yerleştirmeyi ihmal etmediler. Sol tarafta çocuğun çalışma alanı bulunmaktadır. Genellikle başüstü dolapları çocuğun en sevdiği kitapları saklarken dekoratif eşyalar üstte düzgün bir şekilde düzenlenir. Kapının arkasında bölmeleri, depoları, battaniyeleri ve çantaları olan tabandan tavana bir gardırop ve altında asılı bir giysi alanı oluşturuldu. Yatağın ayak ucunda bağlantılı bir başüstü dolabı, büyük çeşitli eşyalar için örnek bir saklama alanı sağlar. Son olarak bu klasik ve şık